Merhaba, ben Deta. Geçenlerde hem para kazanmam gerektiğini hem de YouTube'a içerik çekmem gerektiğini hatırladım. Ben de dedim ki sıfırdan başlayıp Valorant oynayarak para kazanabilirim. Bu seride sıfırdan kazandığım parayı aşama aşama katlamaya çalışacağım. Ve videonun sonunda V P olarak size dağıtacağım. Elimde sıfır T L olduğu için doğaüstü yeteneklerimi ya da bilgilerimi kullanarak az da olsa para kazanıp ikinci aşamaya geçmeliydim. İlk olarak sıfır T L ile bana para kazandıracak yöntemleri düşündüm. Hesap alıp satarak para kazanabilirdim ama hem sıfır T L'm vardı hem de yasal değildi. Rank boostlamak. Ama bu da yasal değildi. Hem de yasal olsa bile maksimum diye olmuştum. Kimse bana kendisini boostlatmazdı. Tam umudumu kaybediyordum ki gözüme uzun zamandır çalmadığım tozlanmış gitarım çarptı ve dedim ki dilene, yani yeteneğimi paraya çevirebilirdim. Ve başladım. İlk dört maçtan, yani neredeyse yirmi kişiden kimse tepki vermemişti. Tam pes ediyordum ki
Tamam, bana sen şarkı söyle, vallahi yatacağım on lira. İs- İstediğin bir tane şarkı söyle, vallahi yatacağım. Yemin billah.
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim. Bu pantolon güzel, verir misin?
Sen çok fazla para hak ettin, bekle. <laughs> Atacağım, vallahi atacağım.
evet, elli T L attı. İyi başlamıştık. Neredeyse kırk dakikada tek şarkı için elli T L. Fena değildi. İkinci aşama için biraz daha para toplamam lazımdı. O yüzden devam ettim. Üçüncü maça girdim. Yine kimse tepki vermedi. Sonra aklıma daha iyi bir fikir geldi. Daha çok kişiye ulaşabilmek için ölüm kalım girecektim. Mesajımı yazdıktan sonra kimse tepki vermese bile çıkabilirdim. Fikir harikaydı. Hemen işe yarayacağını düşünmüyordum bile ama mesajıma birisi cevap verdi. Rekabetli için beşinci aradıklarını söyledi. Onlara katılırsam on beş T L vereceğini artı şarkı söylememi istedi.
Şu an videoda mısın? Peki bizi videoya alacaksın mı? O zaman şimdiden videoya selamlar olsun ya buradan. Ulan var ya, oğlum çok iyi lan. <laughs>
Kabul ettim. Oynadık, maçı kazandık ve şarkıyı söyledikten sonra parayı aldım. Diğer aşamaya geçmeden önce biraz daha para lazımdı. İlk bir saatte altmış beş T L kazanmıştım. Şanslıydım. Çünkü diğer saatlerde ya dolandırmaya çalışanlar geldi ya da ücretsiz söyler misin diyenler çıktı. Yine de söyledim. Beğendikleri için beni desteklemek isteyenlere de YouTube kanalımı verdim. Onlar da abone oldu. Bu arada siz de iki saniyenizi ayırıp abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu videonun yapımı tam olarak on saat aldı. Kaldığım yerden devam ettim. Ama saatler geçti. Kimse ilgilenmiyordu. Tam gaz, spike hücum hepsini denedim ama sonuç alamadım. Ve kazancım altmış beş T L'de kalmıştı. Maalesef ikinci aşamaya beklediğimden daha erken geçecektim. İkinci aşama yayın açmak. Yayın açıp farklı şeyler deneyerek para kazanmaya çalışacaktım. Kick'te açamazdım çünkü hem donate azdı hem de elli takipçiyi geçmem lazımdı. Ben de TikTok'u seçtim. Kendi hesabımı açamazdım çünkü sıfırdan başlıyorduk. Bu yüzden altmış beş T L'nin altmış T L'siyle biraz korktuğum bir yerden hesap satın aldım. Artık son beş T L'm kalmıştı. Son kontrolleri yaptıktan sonra yayına hazırlandım. Daha hızlı para kazanabilmem için de TikTok yayıncılarını kopyalayarak jeton karşılığında bir şeyler yapacaktım. Webcam hazırdı. Yazılarımı koydum ve yayına başladım. İlk on dakika boyunca zorla iki kişi oldu. Sonra onlar da çıktı. Bu büyük ihtimalle hesabın kitlesinden ve video olmamasından kaynaklıydı. Yine de devam ettim ama izlenme sıfırda kalmıştı. Pes edecekken biraz bekleyip yeniden açtım. Yine olmadı.
Enerjik konuşmama rağmen insanlar yayını izlemiyordu. Sonra oyunu değiştirmeye karar verdim. Baktım Clash Royale yayıncıları hiçbir şey yapmadan sadece oyunu biliyormuş gibi konuştuklarında yayın artıyordu. İnsanlar ne olacak diye merak edip izlemeye devam ediyorlardı. Ben de bunu yapacaktım. Ama yayını artırmak için başka şeyler de lazımdı. Yayıncılara küfür edilince de yayın artıyordu. Yani chat aktif olunca yayın yükseliyordu. Bunu kullanacaktım. Planım Clash Royale yayını açıp izleyicilerle versus atmak, desteği de chat'e seçtirmekti. Böylece sürekli chatte yorum yapılacak, yayında keşfete çıkacaktı. Para kazanmak için jeton atanların da ekranda gözükmesini sağlayacaktım. Ve yayını açtım. İlk başta yine izlenmiyordu ama sonrasında enerjik davranınca insanları yayında tutmaya başladım. Yayın elli yetmiş izlenmeye kadar çıktı. Bu kadarını ben bile beklemiyordum. Ve yayın sonu bir saatte iki abonelik yüz yirmi T L ve bin T L bağış aldım. Toplam bin yüz yirmi T L. Vergilerle beraber neredeyse bin T L kalıyordu. sıfır T L'yi bin T L yapmayı başarabilmiştik. Şimdi sıradaki aşamalarda bu parayı on bin T L'ye katlamaya çalışacağız. Nasıl parayı hızlı yoldan katlayabiliriz? Bu konuda bir fikriniz varsa mutlaka yazın. Ve tabii ki serinin devamı için abone olup like atmayı da unutmayın.